Evet arkadaşlar, şimdi tahinini döküyorum. Şöyle bol tahinli seviyorum ben. Yani tahin gerçekten çok yakışıyor. Şöyle her tarafını gezdiriyorum. Hmm. Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, çok nefis bir kabak tatlısı yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir kabak tatlısı olacak. Bugüne kadar bu kabak tatlısını kim yediyse gerçekten çok beğendi. İçine öyle bir şey girecek ki bunu daha önce hiçbir yerde görmediniz eminim. O baskın aromasıyla harika bir lezzet katacak. Buna emin olabilirsiniz kesinlikle. Hemen başlıyorum. Şimdi bal kabaklarımı soydum ve daha sonra bu şekilde doğradım. Şimdi içine baharatlarını katacağım. Öncelikle şöyle bir tatlı kaşığı tarçın, tuz serper gibi her tarafına serpiyorum bu şekilde. Çok yakışır. Çubuk tarçın da koyabilirsiniz ama bende yoktu. Ee, toz tarçın da olur, hiç sorun değil. Şöyle altı yedi tane karanfil şöyle etrafını gezdiriyorum. Ee, yarım limon kabuğu rendesi. Gerçekten çok güzel aroma katıyor limon kabuğu. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi o dediğim malzemeye geldi sıra. Şöyle zencefil bu şekilde soydum ve bunu bu şekilde şöyle bir bu tarafa, iki bu tarafa, üç de ortasına bu şekilde bu şekilde doğrayıp atıyorum arkadaşlar. Dilerseniz iki tane de kullanabilirsiniz. Ben biraz daha seviyorum böyle zencefil tadı. Şimdi şekerini koyuyorum arkadaşlar. iki kilo kabağa. Şöyle bir, her tarafına şekeri kaplayacak şekilde gezdiriyorum. Şöyle iki, şöyle üç su bardağı. Bunu bu şekilde arkadaşlar üzerine kapatıp dolaba kaldıracağım ve bir gece bekleteceğim bu şekilde. Şeker eriyecek ve kabaklar suyunu salacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabaklarım suyunu saldı. Gayet güzel oldu. Size gördüğünüz asla su koymadım. Kendi suyuydu. Bunu bu şekilde kabaklarım yumuşayana kadar üçte pişireceğim. Daha sonra çatal batırıp piştiğini anladıktan sonra fırında yapacaksanız eğer önce üstünü folyoyla kapatın. Folyoyla kapattıktan sonra yüz elli derecede kısık ayarda pişirin. Kabaklarınız piştikten sonra daha sonra da e, folyoyu kaldırıp kabakları ızgara ayarına yakın şekilde alırsanız kabaklarınız çok güzel kızaracaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabak tatlım pişti. Bakın size de göstermek istiyorum. Şöyle gayet rahat oluyor.
Bakın. Lokum gibi oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabaklarım gayet güzel pişti. Lokum gibi oldular. Bakar mısınız görüntüye? Çok da güzel kızardı üzeri. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi tahinini döküyorum. Şöyle bol tahinli seviyorum ben. Yani tahin gerçekten çok yakışıyor. Şöyle her tarafını gezdiriyorum. Hmm. Ve bol ceviz. Şöyle. Çok güzel görünüyor şu an. Gerçekten görüntüye hayran kaldım şu an. Hemen tadına bakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımı yaptım. Gayet güzel görünüyor. Bakar mısınız görüntüye? Çok güzel görünüyor. Hemen tadına bakacağım. Şöyle birisinden almak istiyorum. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bakın gayet güzel pişmiş. İçi lokum gibi. İşte kabağın en çok sevdiğim hali bu. Hiç böyle tel tel olmayacak, patates gibi olacak. En çok sevdiğim hali budur. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Harika. Çok lezzetli. Bal gibi içi böyle, gerçekten bal gibi olmuş. Zencefilin verdiği tat harika. Gerçekten zencefil çok güzel bir aroma katmış böyle. Değişik bir rayihası var. İnanılmaz güzel, lezzetli olmuş. Yani yaparsanız zencefilli mutlaka yapın. Çok yakışmış ve hiç böyle ağır tadı yok. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma da ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.